Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli talebelerimiz, çok değerli dostlar, online Kur'an okullarımızın süper şubelerinin iki bin yirmi üç yılı ilk dersine, birinci dersine hoş geldiniz, safa geldiniz. Değerli talebelerimiz, kayıt sürecimiz tamamlandı ve şu an ilk dersimizde sizlerle birlikte olmanın sevincini ve mutluluğunu paylaşıyorum. Elhamdülillah. Bu dersimizde sizlerin motivasyonunu artırmak için ve sizleri derslerimize hazırlamak için, ders sürecine hazırlamak için dört kavramdan bahsedeceğim ve bu kavramlardan sonra İnşallah niyetimizi getireceğiz ve öğrenim sürecine niyet ederek başlamış olacaksınız. Dersin sonunda da kur sistemimizden genel olarak bahsedeceğim ve şu an bulunduğunuz kurun da özel olarak programını detaylarıyla açıklayacağım. Öncelikle birinci kavramdan bahsetmek istiyorum. Sizlerin motivasyonunu artırmak için ilk derse koyduğumuz birinci kavramımız niyet kavramı. Evet, niyet çok önemli bir kavram. Bir şeyi başarmak istiyorsak, bir şeyi elde etmek istiyorsak, bunun öncelikle bizim varlığımızda, yani kalbimizde, ruhumuzda, benliğimizde niyetinin olması gerekiyor değerli kardeşlerim. Bediüzzaman Hazretleri'nin de ifade ettiği gibi niyet meselesi benim kırk senelik ömrümün bir mahsulüdür. Niyet öyle bir hasiyete maliktir ki adetleri ibadete çeviren pek acip bir iksir ve bir mayedir. Yani niyet işin özüdür. Maye dediğimiz şey özdür. Ve keza niyet ölü ve meyyit olan haletleri ihya eden, yani hayatlandıran, canlı ibadetlere çeviren bir ruhtur.
Bir hadisi şerifte Peygamberimiz şöyle buyuruyor: İnnemel a'malu bin niyet. Yani ameller niyetlere göredir. Niyetimiz ne kadar üstün ve güzel olursa amelimize yansıması da o kadar derin olur ve amelimizi kat ve kat daha sevaplı kılar. Ne kadar küçük bir amel de işlesek, eğer niyetimiz büyükse, halisse, sadece ve sadece Allah rızası için yapılan bir amelse, ne kadar küçük olursa olsun onu çok büyük bir katsayıyla çarpmaya benziyor niyet. Yani katsayı dediğimiz şey niyeti tanımlamak için kullandığımız, zamanımızda kullanılan bir terim değerli kardeşlerim. Niyetimiz o işi, o yaptığımız davranışı demek ki değerli kılan en önemli bir araç oluyor. Niyetimiz o, o şeyi, yapacağımız işi değerlenmesine, kıymetlenmesine, daha iyi bir şekilde o işi yapmamıza sebep olan aynı zamanda bir enerji oluyor. Demek niyet bir ruhtur. Demek niyet bir ruhtur. O ruhun ruhu da ihlastır. Yani samimi bir şekilde yalnız Allah rızası için yapılan şeye biz ihlas diyoruz. Hulusiyet, halas hep bu kökten geliyorlar. Yani samimiyetin ve saflığın göstergesidir ihlas. Yapacağımız işlerde de bunu gözettiğimizde, yani niyetimizin halis olması durumunda o işe muvaffak olmamız için büyük bir enerji elde etmiş oluyoruz değerli kardeşlerim. Sizler de inşallah bu sistemde Kur'an öğreneceksiniz. Niyetiniz Rabbimizin rızasını kazanmak ve onun kelamını öğrenmek niyetiyle yola çıkarsak elbette inşallah başka şeyler, başka maniler bizleri bu niyetimizden geri çeviremeyecekler ve biz bu sağlam niyetimize göre davranırsak belirli bir yol alacağız ve yolun sonunda inşallah başarıya ulaşmış olacağız değerli kardeşlerim. İkinci kavramımız devamlılık.
Devamlılık kavramı da niyetle ilişkili. İşin başı niyet. Niyetle yola çıkıyoruz ama yürüyeceğimiz ve gideceğimiz bir yol var. İşte bu yolda devam etmemiz ikinci önemli vazgeçilmez prensibimiz olmalı. Yolumuza çıktığımızda muhakkak bazı engellerle karşılaşacağız. Bazı engeller, bazı maniler bizleri çıktığımız yoldan çevirmeye çalışacaklar. Bizleri geri dönmeye, eski halimize dönmeye belki zorlayacaklar. İşte biz bunlara karşı devam etme prensibiyle yolumuzu bitirme, ben bu yola çıktım sonuna kadar gideceğim düşüncesiyle devamlılıkla hareket edersek inşallah onlar bizi yolumuzdan çevirmeye çalışsalar da ma- mani olamayacaklar. Evet, devamlılık kavramını şu örnekle de izah edebiliriz. Bazı mağaralarda bazı kayaların delik olduğunu görürsünüz. Acaba bu kayayı delen nedir? Evet, kayayı delen suyun gücü değil, damlanın devamlılığıdır. Aynı noktaya damlaya damlaya devam eden bir damla belirli bir süre sonra kayayı parçalamaktadır, kayayı delmektedir. Dikkat ederseniz burada suyun gücü değil, suyun devamlılığı ve aynı noktaya damlaması onu deliyor. Demek ki insan da bir işe başlayıp aynı şekilde devam ederse, yolundan vazgeçmezse, yolunu bitirmeye uğraşırsa, engelleri aşarsa o kişi elbette hedefine ulaşır, yolun sonunu, yolun bitimini görür ve hedefine ulaşmış olur değerli kardeşlerim. Üçüncü önemli kavramımız, bu kavramımızı açıklamadan önce bir soru sormak istiyorum. Bir şeyi geliştirmek için yapmamız gereken ilk şey nedir? Evet, soruyu tekrar ediyorum. Bir şeyi geliştirmek istiyorsak, bir şeyde gelişim arzu ediyorsak, yapılması gereken ilk önemli şey nedir?
Evet, bu sorunun doğru cevabı bana göre, yani yaşadığım tecrübelere göre o şeyi ölçmek olacaktı doğru cevabımız. Yani bir şey geliştirmek istiyorsak önce onu ölçmeliyiz. Ölçmezsek onu nasıl geliştireceğimize karar veremeyiz değerli kardeşlerim. Evet, bir şeyi ölçebilirsek, belli bir ölçü aletiyle onu ölçersek elimizde artık bir ölçüm olmuş olur ve bu ölçüme göre başka şeyleri kıyas edebiliriz ve o şeyi nasıl geliştireceğimize karar verebiliriz. Mesela bir masanın boyunu ölçeriz. Bu ölçüme göre başka masalarla kıyaslarız ve işimize daha verimli olan masanın nasıl bir ölçüsü olacağına, nasıl bir boyutu olacağına işte böyle karar verebiliriz. Peki bu ölçüm, ölçü aletleriyle yapılan ölçümler bazı şeyleri geliştirmemize vesile oluyor. Peki Kur'an-ı Kerim okumamızı nasıl geliştireceğiz? Evet, bu konuda da benim yıllarca üzerinde çalıştığım bir çalışma var değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'i okumanın gelişim ölçüsü olarak ben zamanı kullanıyorum. Tabii ki sadece zaman hızlı okunması, bunun Kur'an-ı Kerim gibi sanatsal bir yönü olan Rabbimizin kelamının elbette sadece zamanla ölçülerek geliştirilmesi yeterli değil. Onun güzel ve ahenkli okunması, tecvid kurallarına göre okunması, bu da önemli bir husus. Fakat biz bu merhaleye ulaşmadan önce Kur'an-ı Kerim'in daha çok okunmasına vesile olmak için onun belirli sürelerde, yani örneğin bir sayfasının öncelikle altı dakikada, daha sonra bu altı dakikayı beş dakikaya indirmek için, daha hızlı okumaya gayret etmek için bazı teknikler, bazı yöntemler kullanıyoruz ve bu altı dakikayı beş dakikaya, beş dakikayı dörde, dördü de üç dakikaya kadar indirme şeklinde programlarımız var, kur programlarımız var. Bu kurlarda inşallah bunları uygulayacağız ve sizler inşallah bu programlara göre hareket ettiğinizde Göreceksiniz ki Kur'an-ı Kerim'in bir sayfasını inşallah üç dakika gibi bir sürede okuyabileceksiniz. Ve üç dakika bizim tecvid öğretmek için belirlediğimiz dakika aralığı. Bu dakikadan sonra, yani bir sayfayı üç dakikada okuyabiliyorsak artık tecvid öğrenimine ve tecvidi güzel uygulamaya hazırız demektir. Bundan sonra tecvid derslerine sizleri geçireceğiz ve bu şekilde yine kur programımız bir yandan sizi hızlandırmaya devam ederken bir yandan ileriki seviye derslerimizde gelişiminizi devam ettireceğiz. Evet değerli kardeşlerim, üçüncü kavramımız da ölçmekti. Burada ölçmekten neyi ölçmek? Yani Kur'an okuyuşumuzu ölçmek ve buna göre bir gelişim yolu, gelişim yöntemi ortaya koymak için yaptığımız çalışmalardan bahsettim. Şimdi dördüncü kavramımıza gelirsek tekrar üzerine olacak. Tekrar, yani bir şeyi öğrenmek istiyorsak onu kalıcı bir şekilde kalıcı belleğimize nakletmek, kalıcı hafızamızda saklamak istiyorsak onu tekrar etmemiz gerekiyor. Belirli aralıklarla yapılan tekrarlar öğrenmenin daha pekişmesine, daha sağlam olmasına vesile olduğu gibi bu tekrarların düzenli olarak yapılması geçici hafızamızdan kalıcı belleğimize bilgileri nakledilmesini sağlıyor. Yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. Dolayısıyla bir şeyi tek, belirli aralıklarla tekrar edersek o şeyin öğrenmesini daha sağlam bir şekilde yapmış oluyoruz. Biz de bu öğrenme sürecini en verimli olarak nasıl programlayacağımızı, ne şekilde bir program oluşturacağımızı bu esaslara göre, yani niyet, devamlılık, ölçüm ve tekrar prensibine göre ayarladık. Yaptığımız programları kolaydan zora doğru, basitten karmaşağa doğru ve bilinenden bilinmeyene doğru bir şekilde programladık. Sizler de bu programlara uyduğunuz sürece inşallah sistemimizden, programlardan en güzel şekilde istifade edebileceksiniz değerli kardeşlerim.
Dersimizin sonuna yaklaşırken sizlere şu önemli hususu da hatırlatmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, öğretim süreci, daha doğrusu öğrenim süreci, yani kişilere bakan öğrenim süreci bireysel bir süreçtir. Yani herkes kendi kapasitesine göre, herkes kendi durumuna göre öğrenir. Bazı insanlar hızlı bir şekilde kavrarlar, hızlı bir şekilde öğrenirler. Zeka seviyeleri biraz yüksektir. Bu kişiler öğrenmede zorluk çekmezler. Kolay bir şekilde istedikleri bilgiyi hızlı bir şekilde alırlar ve öğrenim süreçleri bu kişilerin daha kısa sürer. Ama bazı kişiler kapasitesi birinci anlattıklarıma göre biraz daha yavaştır. Yavaş yavaş öğrenirler. Yavaş yavaş sindire sindire, anlaya anlaya yol almak isterler. Bu kişiler için de öğrenim süreci biraz daha uzamaktadır. Ama şu çok önemli, hiç kimse, hiçbir insan öğrenemez diye bir şey yok. Herkes öğrenebilir. Herkes istediği şeyi, istediği bilgiyi öğrenmenin kurallarına uyduğu sürece, öğrenmenin yani bilgiyi almanın, kullanmanın ve depolamanın yolunu, yordamını bilirse herkes elbette öğrenebilir. Kur'an-ı Kerim öğrenme sürecinde de bazı kardeşlerimiz yavaş öğrenmektedir. Bu onların yaşlarıyla alakalı, gelişim süreçleriyle alakalı, onların kendilerine has durumuyla, bireysel durumuyla alakalıdır. Dolayısıyla yavaş öğrenen kardeşlerimize tavsiyem derslerimizi tekrar izlemeleri, derslerimiz video dersler şeklinde ve bunları YouTube'dan da doğrudan izleyebileceksiniz. YouTube'da da yayınlanıyor derslerimiz. Telegram kanalımızda ve süper şubelerimizde bunların linklerine ulaşabileceksiniz. Dersi Telegram'dan da izleyebilirsiniz. Telegram'da da yüklenecek. Ama şu e, noktada bazen sorun yaşanabiliyor. Telegram öncelikle telefonumuzun hafızasını kullanıyor. Telegram'daki videolar telefon hafızamıza, yani sahip olduğunuz cihazların, telefonların veya bilgisayarların veya tabletlerin hafızasına kaydediliyor. Kaydedildikten sonra onu izleyebiliyorsunuz.
Ve bu videolar devamlı kaydedildiği sürece telefonunuzun hafızasını doldurabiliyor ve son geldiğiniz videolarda belki çalışmayabiliyor. Bunun sebebi dolan hafızadan kaynaklanıyor. Ama YouTube videosu izlerseniz ki aynı ders, dersin içeriğinde hiçbir değişiklik yok. Bazı güncellemeler haricinde ki güncelleme de yapsak bunu YouTube'da da yapıyoruz. Bu güncel dersleri de yine YouTube'dan aynı şekilde izleyebileceksiniz. Sadece ortam farklı olacak. Telegram dediğim gibi telefon hafızasını kullanıyor. İsteyenler, hafızası çok olanlar Telegram'dan da izleyebilirler. Ama alternatif olarak aynı videoyu YouTube'da da link aracılığıyla tıklayarak izleyebileceksiniz değerli kardeşlerim. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, dersi izlerken ara sıra durdurup not alabileceksiniz. Ki not almanızı da özellikle tavsiye ediyoruz. Derslerde not aldığınız zaman daha verimli, daha kalıcı bir öğrenme gerçekleşmiş olacak. Evet, bunu vurgulamak istedim. Bazı kardeşlerimiz not almalı, dersi anlayamadıysa ki çok genel bir şekilde, herkesin anlayacağı bir şekilde tekrarlarla dersi anlatıyoruz ki bize gelen geri dönüşlerde bu noktada, evet değerli kardeşlerim, böylelikle birinci dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dersimizin sonunda inşallah güzel bir niyet getireceğiz öğrenme sürecine başlamak için. Bu niyetle başlayacaksınız. Rabbim yolunuzu açık eylesin. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız. Sistemimizde online Kur'an okullarımızın süper şubelerinde, yani sistemli, ücretsiz, pratik, etkili ve referanslı olan bu şubelerimizde şu ana kadar onlarca, belki yüzlerce kişi Kur'an okumayı öğrendi, Kur'an okumasını geliştirdi ve ileriki safhalarda, kurlarda başarılı olarak başarılarına yeni başarılar eklediler. Sizler de inşallah onlardan olacaksınız diye ümit ediyorum. Evet, şimdi kur programınızın durumuna göre herkes kendi kur seviyesine göre niyet getirerek yarınki dersimizle İnşallah bu sürece devam etmiş olacaksınız. Bu bir başlangıç. İnşallah arkası gelecek. Bu da sizin devamlılığınıza, burada öğrenme ve kendinizi geliştirme niyetiyle devam etmenize bağlı. Rabbim muvaffak eylesin diyorum sizleri ve şimdi genel bir niyetle dersi bitiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rabbimiz, niyet ettim senin rızan için Kur'an-ı Kerim'i öğrenme programına başlamaya ve bu programı devam ettirmeye ve bu programın sonunda İnşallah Kur'an okumaya geçmeye senin rızan için niyet ettim. Niyet ettim ya Rabbi, senin rızan için, senin kelamını, Kur'an-ı Kerim'i okumayı öğrenmeye ve buna vesile olan Elifba Okulu'na ve onun şubesinde bu derslere devam etmeye ve Kur'an okumayı öğrenmeye başlamaya senin rızan için niyet ettim. Amin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet değerli kardeşlerim, niyetimiz makbul olsun. Niyetimiz Rabbimiz tarafından inşallah kabul edilir. Sizler de inşallah bu niyete göre devam edersiniz. Programın sonunda inşallah başarılı olanlar zümresine katılırsınız. Videomuzun, dersimizin sonunda bir motivasyon videosu olacağını söylemiştim. İnşallah şimdi ona geçiyoruz. Bunu da izledikten sonra hadislerle ilgili Peygamberimizin Kur'an okumanın önemi ve kıymetini anlattığı hadislerle ilgili bir slaytımız var. Bunu da izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. İlk dersler motivasyonunuzu artırmak, sizleri öğrenmeye hazırlamak için yapılmış, düzenlenmiş olan derslerdir. İnşallah dersimizden istifade etmişsinizdir.
Ve videomuzun sonunda önümüzdeki on beş günlük süreçte sizleri nelerin beklediğine dair kısa bir tanıtımımız olacak. Görüşmek dileğiyle derslerde sizlerle yeniden birlikte olmak dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kırılır da bir gün tüm dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz, barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem Zaman her tarlayı sular, arkımız bizim. Gideriz nur yolu, izde gideriz, taş bağırda sular, biz de gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz, kalır dudaklarda şarkımız bizim.
Gideriz, nur yolu izde gideriz. Taş bağırda sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim.